Bu sistemi kurarken ilk önce tabii işçi bulmakta zorlandık. E, ikinci bir avantajı da bize gelen mahsulün randıman yapsak bile, baksak bile her çuvalı tam olarak göremediğimizden ister istemez biraz karışıklık yaşıyorduk. Şimdi her gelen mahsulü de döküp görebileceğiz. Daha iyi mahsul alma adına hem de işçilikten biraz daha e, kar etmek ve vatandaşa da bu karı yansıtmak, yani üreticiye de yansıtmak amaçlı. Daha kaliteli iş yapmak için, daha e, erken verim elde etmek için. Bu sistem hem vatandaştan aldığımız mahsulü tartıldıktan sonra e, ne yapıyor? E, buraya devrediyor. Buradan da tekrar e, bu şekilde geri araca da yükleyebiliyor. Yani dökme olarak fabrikaya gönderebileceğiz.
Tabii burada depolama sırasında fındığın herhalde çuvalda kalmasını da engellenmiş oluyor.
Engellemiş oluyor. Daha e, verim elde edeceğiz. E, hem randımanımız daha bozulmayacak. Çuvallarda ister istemez e, bozulabiliyor.